Elif yukarıda mısın? Elif mangal yapıyoruz Elif. Mangal yapıyoruz.
Geliyorum anne.
Hadi gel bakalım anneciğim, mangal yapacağız şimdi. Baban ateşi yaktı Elif, tamam mı? Şimdi baban şimdi tavukları sosluyor. Biz seninle dışarı çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi gel biz ateşin başına gidelim, babam bunları hazırlasın, tamam mı? Hadi bakalım biz gidiyoruz. Sen de burada Poyraz'da dur.
Anne biliyor musun dışarıda kedi de var.
Hadi kedinin yanına gidelim Elif. Gel bakalım anneciğim. Ay bak kapıda bekliyor Elif. Şimdi ona da et vereceğiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Ama anne.
Ay şunun tatlılığına bak ya. Çok tatlı Elif ya. Kedi maması getirmeyi unuttuk, görüyor musun ya? Evde vardı biliyor musun, almayı unuttuk anneciğim.
Kedicik çıkar mısın?
Şurada. Hayır çiğ verme, çiğ verme, çiğ verme. Pişirdikten sonra hayır. Kedilere dokunuyor. Poyraz ne yaptın? Poyraz suyu açtı.
Gider misin?
Hadi bakalım biz şimdi çıkıyoruz Elif'le beraber.
Gider misin?
Elif anneciğim niye gönderiyorsun? Baksana.
Gider misin?
Çok tatlı. Poyraz gelecek misin? Poyraz hadi dışarı çıkalım gel. Poyraz Ali.
Git git git.
Poyraz çorbasını içmedi. Poyraz'a biraz çorba yapmıştım ama yemedi. Hadi gel. Gel anneciğim dışarı çıkıyoruz. Hadi şu pisi pisiyi de gönderelim de Elif çıkalım dışarıya gel. Havuzun yanına gidelim.
Hadi gidelim ateş gidiyor.
Hadi gidiyoruz. Ya Poyraz da kediden korktu ya. Hadi gel bakalım Poyraz, giy bakalım ayakkabılarını anneciğim.
Bana bak.
Elif çok tatlı bir kedi baksana.
Elif giderken, giderken bunu götürelim mi?
Aa, nereye götürüyoruz? Buranın kedisi, götüremeyiz.
Baksana. Hayır.
Poyraz'ın ayakkabılarını giydirin bakalım.
Neden?
Poyraz'ın ayakkabılarını giydirin. Anneciğim sen çık bakalım Elif, sen çık Elif. Babası giydirsin.
Gel.
Kediye bakıyor ya baksana.
Gel.
Pis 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 pis. Aa ateş de çok güzel yanıyor Elif. Hadi gidelim. Elif kedinin peşine mi gittiniz? Bakayım anneciğim. <laughs> Poyraz çok sevdi ya. Baksana. Kedinin yanına gidiyor. Çok tatlı değil mi? Elif baksana iyi de beslenmiş. Maşallah kilosu da çok iyi Elif. Poyraz gelsene buraya.
Şimdi iyice iyi olacak.
Nerede? Heh, burada. Hadi gel bakalım, gel gel gel. Pisi pisi gel gel. Ama Elif korkutmayalım tamam mı? Önünü kesme anneciğim. Elif akşam şurada ateş yakıp oturalım mı? Ateş çukurunda he?
Oturalım.
Değil mi? Şurada şöyle otururuz, keyif yaparız değil mi anneciğim? Bugün Elif'le Poyraz havuza da girdi babasıyla beraber.
Abi sana sana bir şey demeye çalışıyor.
Bana mı? Yok anneciğim ne diyecek?
Mev mev diyor.
Karnı aç olabilir şimdi. Et pişsin ona da vereceğiz. Gel bakalım Poyraz da havuza girdi bugün. Çok eğlendi ablasıyla ikisi. Şimdi babası onlara mangal yapıyor. Değil mi Elif?
Havuzumuzda
<laughs> Gel gel diyor ya Poyraz. Kediye gel gel diyor baksana. Ay çok tatlı anneciğim, şişko bir kedi. Hadi gel bakalım mangal pişirelim.
diyor ki bana şişko diyemezsin diyor.
Kediye de mangal pişirelim değil mi? Gel bak. Aa, ay çok tatlı. Elif baban yaktı mı?
Poyraz çok sevdi.
Baban koydu mu etleri anneciğim?
Koydu.
Hemen pişince kediye verelim önce tamam mı?
Ya.
Onun karnı acıkmış belli. Poyraz havuzun yanına gitmiyoruz. Havuzun, hayır havuzun yanına gitmiyoruz değil mi? Hayır. Hii, gitmiyoruz oraya değil mi?
Evet.
Çünkü az önce çıktık havuzdan zaten. Hadi gel bakalım. Elif gel etleri yerleştirelim. Sen kardeşinin yanında dur.
Anne, anne hareket bu anne.
Ben bir babana bakayım.
Anne hareket
Tamam. Elif sen Poyraz'ın yanından ayrılma tamam mı? Bak havuzun yanına yaklaşmasın. Ben bir babana bakayım ne yapıyor. Ah düştü.
Düştü bile.
Çabuk çabuk kalkalım. Yere düştü.
Ne oldu?
Yere düştü.
Anne kedi de buraya ışınlandı.
Ayağa kaydı Poyraz'ın, yürüyüşe bak.
Anne.
Ne oldu?
<laughs> Babasına söylüyor. Babası babası yere düştü.
Kim yaptı?
Biz onu... Tamam biz üstümüzü değiştirelim. Hadi gel.
Anne kedi de buraya ışınlandı.
Kedi de kaçtı gitti. Kedi yüzünden düştü ya. Onun peşinden koşarken.
Aa, tuz var mıydı tuz?
Tuz getirelim. Tuz var evet. Ben şimdi içeri gidiyorum. Hem tuz alacağım hem de Poyraz'a elbise getireceğim.
Çabuk çabuk.
Biberleri getirdim Elif. Hadi gel biberleri de közleyelim. Şimdi kedi nerede? Poyraz kedi nereye gitti?
Anne kedi tırmandı gitti.
Biberleri nereye bırakayım?
Anne kedi tırmandı gitti.
Böyle bir buraya bırak da şey.
Şu masaya bırakalım o zaman değil mi? Daha et hazır değil.
Anne kedi, anne kedi şu çimlerden de tırmandı gitti.
Ha.
Aa gitti mi? Neyse birazdan gelir o şimdi anneciğim. Hadi bakalım.
Anne ona da...
Biberleri şöyle bırakalım o zaman. Hadi bakalım et pişsin anneciğim, kediyi çağırırız tamam mı?
Evet çağıracağım.
Siz Poyraz'la birazcık gezin bakalım. Şöyle dolaşın. Verdin mi?
Tabii.
He tamam.
O bir parça aldı gitti.
He o tamam, o payını alıp da gitmiş baksana. O karnını doyurmadan gider mi?
Vallahi verdim.
Kimi çağırıyor bu Poyraz? Ne oldu? Ah beni çağırıyor. Geldim anneciğim geldim.
Kapıyı açıyor kapıyı.
Kapıyı mı aç? Hayır kapıyı açamayız. Hayır dışarı çıkmıyoruz hayır. Hayır hayır Elif sakın açma tamam mı?
Kapı açamam.
Sakın açma anneciğim.
Anne bak açmıyor.
Hayır aç diyor. <laughs> Açmıyoruz açmıyoruz anneciğim. Hadi gel yemek yiyeceğiz Poyraz. Sofrayı kuralım Elif. Tamam geldim anneciğim. Ne oldu? Kediyi mi çağırıyorsun? Nerede ya? Görünmüyor ki gitmiş.
Anne şuralardan görünüyor bak şuralar.
Elif şimdi onu yiyecek ya. O karnı doymayacak bir daha gelecek anneciğim.
Evet.
Bu defa da köfte vereceğiz tamam mı ona? Hadi gel biz içeriden köfteleri getirelim.
Anne anne bak ne oldu biliyor musun? Böyle böyle tırmandı aşağı
Ben alırım tamam ben alırım.
Burada mı tırmandı?
indi. Evet.
İnanmıyorum çok yüksek. Hadi baban içeri köfteleri almaya gitti. Biz de gidelim ete bakalım Elif. Hadi gel bakalım tavukları çevirelim biz de. Elif gel bakalım. Birazcık da sen yap bakalım anneciğim, mangal yapmayı öğren bakalım biraz tamam mı? Poyraz sen de gel. Gel Poyraz. Ablası ile ikisi şimdi mangal hazırlıyorlar. Değil mi? Evet tamam sallamana gerek yok şimdi. Çevirelim mi acaba? Baban yeni mi çevirdi acaba? Oo çevirelim Elif.
Hayır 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 hayır.
Yanmak üzere.
Ellemeyin.
Ama ellemeyin diyorsun da diğer tarafı bayağı kızarmış.
Benim işime karışmayın.
Tamam hadi bakalım karışmayalım.
Lütfen.
Biz sofra kuralım mı Elif?
Kurun sofra kurun.
Hadi gel anneciğim biz şimdi sofrayı hazırlayalım.
Ben içeri gidiyorum.
Senle.
Gördün mü?
İçeride sofra kuracağım ben.
Hayır biz burada yiyeceğiz yemeğimizi değil mi?
Hey hey siz.
Anne içeriden
Burada. Dışarıda yiyelim değil mi?
Aman oğlum ta, dışarıda mı?
Evet burada yiyelim.
Anne içeriden
Olur.
İçeride yemeyelim. Akşam yemeğimizi içeride yeriz.
Ay anne içeride anne içeriden malzeme getireceğim buraya kuracağım.
Evet. Malzeme. Evet malzemeleri alalım. Bir şey diyeceğim. Havuzun ısıtması açık galiba değil mi? O yüzden böyle. Dalga dalga değil mi? Isındığı için. Baksana anneciğim. Ne kadar güzel. Jacuzzi gibi aynı.
Eli beni sokma.
Elini sokma Poyraz da gelir yoksa.
Kardeşim elini sokma.
Poyraz da yapar yoksa. Bak daha yeni çıktınız havuzdan. Hayır buraya oturamazsın.
Islak ıslak ıslak.
Babası kaldır kaldır.
Ay.
Kaldır havuzdan. Yarın jacuzziye gireceğiz değil mi Elif?
Gel gel ateş yakalım Poyraz.
Yarın jacuzzi'de köpük partisi yapacağız.
Gel ateş yak. Gel ateş yakalım.
Köpek partisi.
Hadi bakalım.
Ateş yak. Bak bak bak
Anne ben
O zaman
bak.
şunu çıkartayım mı? Çok sıcak
Poyraz ateşe bak.
tamam sıcakladıysan çıkartabilirsin anneciğim.
oldu.
Hadi Elif'le beraber biz şimdi sofra kurmaya gidiyoruz.
Evet.
Siz oturun ben geliyorum hadi.
Evet hazır mı?
Evet.
Evet soframız da hazırmış Elif. Biber, biberler kaldı değil mi? Onları közleyecek. Bir de birazcık köfte kaldı.
Anne ekmek. Ekmek.
Ekmek orada bak yanında görüyor musun?
Ay
Biberler istiyor musun?
Tabii biberleri de közleyelim. Şöyle vereyim mi?
Ay. Ne?
Biberlere. Kedi yanınıza mı geldi Elif yine? Evet, kedi bizi çok sevdi. Hep yanımıza geliyor. Evet, şöyle biberleri de koyalım ateşin üzerine. Hadi bakalım. Poyraz çok acıkmış. Ben şimdi Poyraz'ı yedirmeye başlayayım. Değil mi anneciğim?
Bak.
Elif güzel olmuş mu o? Babanın yaptığı mangal. Beğendin mi anneciğim?
Çok güzel. Ben şimdi köfteye geçtim.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Burayı beğendin mi Elif?
Oo, köfteye geçmiş.
Beğendin mi burayı?
Hmm, beğenmedim.
Bir daha gelelim mi?
Ay beğenmedim. Mükemmel.
Bir daha gelelim mi buraya?
Poyraz otur.
Sonsuza dakika kadar.
Gelirim değil mi anneciğim? Hafta sonları artık çıkar geliriz buraya. Bize çok yakın zaten. Fazla uzak değil yani. Yarım saatlik mesafe. Ne oldu Poyraz?
Hmm.
Sen beğenmedin mi? Ha, o da köfte yiyor.
Alamazsın ya.
<laughs> Baksana. Hadi bakalım şimdi.
O da karnını doyurdu.
O da karnını doyurdu. O bayağı bir yedi ya. Baksana maşallah bayağı bir karnını doyurdu.
Maşallah var onun maşallah.
E, tamam hadi sen de gel ye.
Tamam, ben de yiyeceğim şimdi. O zaman yemekten sonra ne yapıyoruz Elif? İçeri geçip dinleniyoruz değil mi?
Televizyon keyfi.
Televizyon açıyoruz bu defa.
Hey Allah benim.
Aynen öyle. Televizyon keyfi yapıyoruz. Yarın da biraz yürüyüş yaparız değil mi? Şöyle gezi yolları falan var burada arka tarafta. Jacuzziye falan gireceksiniz yarın değil mi?
Ben biberi sevdim ya.
Poyraz Elif. Biber mi koymuştun? Evet, biber güzel oldu ya ateşte. Aynen öyle. Bu kedicik de buranın mini pisi pisisi. Gerçi bu pek mini değil ama böyle şişko kilolu bir şey ya.
Poyraz otur.
Değil mi? Karnını da doyurdu bayağı bir.
Poyraz otur. Tam ya.
Afiyet olsun sana da. Hadi bakalım.
Telefon benim kızım.
Poyraz Elif. Afiyet olsun. Poyraz, Elif. Canınız sıkılmadı mı ya? Hadi kalkın bir oyun oynayalım.
Anne ne oyunu?
Elini yerden son çeken kazanır.
Nasıl bir oyun bu ya?
Nasıl oyun?
Elini yerden son çeken kazanacak işte.
He anne yani şöyle e, bir tane çekme hakkımız olsun bence.
Elinizi yere koyacaksınız. Evet, evet.
Ama yok, ben bedava oynamam.
Bedava değil ki. Ödül tam tamına dört bin lira.
Hadi bakayım.
Kazanan dört bin lirayı alacak benden.
Yeah, ben alacağım benleri.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bakalım babam mı alacak yoksa sen mi yoksa Poyraz mı?
Bak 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 bak.
Hemen paraları kaldıralım önce.
Yok ya.
Hadi bakayım.
Poyraz niye vuruyorsun bana? Bana bana ver der gibi baksana şuna ya. Bana vuruyor anneciğim.
Anne ben de bir tane para geçiriyorum, tamam mı?
Hayır hadi gel.
Hayır hayır, seni getirmene gerek yok.
Hadi.
üç, iki, bir deyince elini yerden son çeken kazanacak. Bütün evin içerisinde öyle gezeceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Hadi bakalım. Ama Poyraz da oynayacak. Tamam tamam, sen de oynayacaksın, tamam.
Valla Poyraz'a serbest.
üç, iki, bir, başla. Aa, ne oldu anneciğim? Hadi sen de yap. Sen de yap Poyraz. Ne yapacaksınız şimdi? Nereye gideceksiniz bu halde?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben. Hadi gelin bakalım. Poyraz geliyor. Hadi gel bakalım. Bence paraları Poyraz kazanacak. Hadi gel. Aa, Poyraz yakalamacı oynuyor.
Gel buraya.
Evin içerisinde şunlara bak ya. Poyraz önde, Poyraz önde. Aa, Poyraz. Bak unutmayın, birbirinizi kandırabilirsiniz.
Öyle mi?
Evet, kandırmacı var.
Elif. Elif bir kalksana bir şey diyeceğim.
Hayır kalmayacağım.
<laughs> Aa, Elif.
Kalksana sen bir şey diyeceğim.
Elif öyle kanmaz ya, birbirinizi yanıltırsınız. Biraz unutsun ondan sonra.
Aa, ben o zaman Elif'e bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Benim Elif, öyle bir sürprizim var ki.
Ben de buna inandım.
Elif bak elini yerden çekersen kaybedersin, sakın unutma.
Bak, buzdolabında Dubai çikolatası aldım.
Ne var? Hii, Dubai çikolatası mı?
Hadi bakayım.
Elim yetişir ki oraya benim böyle.
Hayır.
Hadi bakalım yetişecek mi elin?
Ayağa kalkacaksın. Ayağa kalkacaksın.
Ayak, hayır, tek eliyle ne kadar yetişirse o kadar. Bakalım açabilecek mi Elif dolabı tek eliyle?
Hayır. Dolap ta yukarıda, göremezsin.
Dubai çikolatasını alabilecek mi acaba?
Göremezsin yukarıda.
Poyraz hayır. Poyraz kaybettin sen. Hayır hayır, sütü verir misin Poyraz?
Hayır.
Hii, yere döküyor sütü. Poyraz Ali ne yapıyorsun?
Alamadım ve vazgeçtim.
Alamadın mı? Eyvah, baban kesinlikle alacak. Elif baban eli yetişecek eminim ya. Tüh eyvah. Tek elin yerde olacak. Elif sen kontrol et babanı.
Aha ben bir şey buldum kendime.
Alabildin mi? Elin yetişti mi?
Ee, yaşasın.
Hii, Elif meyve suyu aldı baban kendine.
Ver.
Ha? Tamam, bir tane daha var ya.
Baba nasıl açacaksın pipeti?
Ben açarım.
Tek eliyle açabilir ki.
Ben açarım.
Elif tek eliyle açabilir baban.
Ben açarım.
Eyvah ya Elif.
Dur.
Sen ne alacaksın kızım?
Ya baba ne olur bana da ver.
Kalk kalk, bir tane daha var orada al.
Bir tane daha varmış Elif, hadi al bakalım.
Kalk kalk kalk. Kalk kalk, ayağa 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 kalk ayağa kalk.
Bakalım alabilecek misin? Hayır, Elif seni kandırmaya çalışıyor.
Ayağa kalk ayağa kalk ayağa kalk.
Sakın ayağa kalkma. Elif bak, Elif parmak uçlarını biraz zorla. Elini bak Elif, bir tane elini böyle parmak ucuna kadar zorlayabilirsin. Yetişmiyor mu elin?
Yetiyor.
Of ya tüh, babana bak.
Nem nem nem.
Çakal. Yaptığına bak. Elini yerden çekmeden meyve suyunu açıyor. Dur ben sana yardım edeceğim. Bir dakika dur.
Hayır hayır, hile sayılır.
Al al. Kapat kapat.
Aldım.
Yaşasın. Bunu da Poyraz'a verelim dur. Şu nerede bir dakika. Bir tane bir tane şeker vardı dur. Onu da Poyraz'a verelim. Ver ver. Bunu da Poyraz'a ver. Onu da Poyraz'a ver. Heh. Tamam şimdi kapatalım artık dolabı. Hadi bakalım.
Oh ben payımı Poyraz'a verdim.
Aa gördün mü? Elif'te puding kaldı. Elif nasıl açacaksın ama onu?
Elif. Nasıl açacaksın?
Açamazsın tek elinle.
Ha, şimdi aç da göreyim seni.
Of ya.
Hadi ne olur sana.
Ben açamam.
Açamaz baban, açmaz ki Elif.
E ben de bunu yerim.
Onu yiyebilir misin?
Ee.
Aa.
Bana ben makas versen ben bunu kendim açayım.
Hayır olmaz, veremem.
Niye?
Hayır veremem, makas yasak.
O zaman ben kendim alacağım.
Aa, makası da kendi alıyor Elif, gördün mü baban? İnanmıyorum ya. Her yere boyun yetiyor Elif, baksana babanın.
Anne oynamıyorum ya. Babamın her yere boyu yetiyor ama.
Aha elini kaldırdı.
Elini yerden çekme Elif.
Çekmedim. Bu
Kaldırdı kaldırdı ben gördüm, kaldırdı
Elini yerden çekme.
ya bu elim bu elim vardı.
kaldırdı.
Sakın Elif.
Oh bak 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 hile bak.
Bak kaybedersin Elif.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun? Poyraz sen ne yapıyorsun?
E bu benim.
Hii, ağzını şeker doldurmuş. Bak sen yandın bir kere. Ver bakayım şunu. Yandın sen, yandın. Ağzının içi şeker dolu ya.
Al al Poyraz.
Ağzının içi şeker dolu.
Evet.
Hayır veremem, ver. Çek şunu.
Alayım onu. <laughs>
Aldı mı?
Kaldırmadım.
Aa, öksürük krizine girdi baban.
<laughs> Kaldırmadım.
Elini yerden çekti.
Kaldırmadım. Kaldırmadım.
Yandın mı yoksa?
Ya kaldırmadım.
Doğru söyle. Ya Poyraz sen ne istiyorsun?
Anne bir kere kaldırmak vardı. Anne bir kere kaldırmak vardı.
Elini kaldırdı, ikisi de kaldırdı, ben gördüm.
Ciddi misin?
Ama kamera dönük değildi.
Ya ya hayır ya.
Tamam, kamera dönük değildi, onu hiç saymıyorum.
Hayır hayır tamam. Tamam tamam hadi bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz.
Kamera dönük değildi, yapacak bir şey yok.
Evet ben görmediğim için sayılmıyor.
Ben şimdi senin odana gidip, ben gideyim biraz, ben gideyim biraz odana otur.
İspat edemezsiniz. Elif senin odana gidiyor. Hadi önce sen git Elif, sen git.
Odana oturayım.
Önce sen git çabuk. Hadi bakalım şimdi Elif'in odasına gidiyoruz.
Ya bu makas ne benim elimde ya?
Bakalım babanın eli neye yetişecek. Elif, Elif ne alacaksan önce sen al odandan bak anneciğim. Baban gelirse sana hiçbir şey bırakmaz, haberin olsun.
Anne! Sürpriz!
Ne oldu? Ne var orada? Aa Elif göremiyor ki içinde ne olduğunu. Of ya babası gelecek şimdi ya. Her şeyi alacak Elif senin odandan.
Ne oldu ki?
Yok yok hiçbir şey yok. Poyraz'a bak ya. Bütün şekerleri yedi. Elif sakın unutma elini kaldırmayı.
Banyomda bir şey vardı. Ay burada çikolatam vardı.
Çikolata mı Elif, ne diyorsun? Ne sakladın oraya?
Ay şeker sakladım sen.
Eyvah.
Dur!
Baban geliyor, baban geliyor. Elif baban geliyor. Elini yerden kaldırdın Elif. Baban da mı kaldırdı ya? Kim yandı?
Hayır, hayır.
Kim yandı?
Elif yandı.
Doğru söyleyin.
Ben de, ya ben değil.
Elif.
Kim aldı ödülü? Ne vardı orada? Hii, şekerleri aldılar.
Ver şekerimi ya, ya ver.
Aa, ya kavga etmeyin tamam.
Vermiyorum. Niye vereyim?
İki tane var.
Allah, sen versene şekerimi.
Benim şekerim.
İki tane var zaten.
Ya al ya, ben istemiyorum ya. Ben nereye gideceğimi biliyorum.
Aa, elini çektin, elini çekti, yandı.
Al.
Aa elini çekti.
Yandı, yandı, yandı. Yapacak bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır. Elif de bir kendini çekmişti. Saymam.
Aa, doğru ya, o da doğru anneciğim.
Sen de elini çektin bir kere.
Evet o da doğru. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi son hakkınız. Hadi bakalım nereye gidiyorsunuz şimdi?
Ben nereye gideceğimi biliyorum.
Eyvah, Elif babam bir şey biliyor. Baksana. Eyvah nereye gidiyorsun? Aa! Poyraz da geliyor, Elif de geliyor.
Gözüm sende, gözüm sende Elif.
Çabuk çabuk orada hazine saklıyor. Elif onları alacak. Elif senden habersiz.
Burası. <laughs>
Poyraz sen ne yapıyorsun? Poyraz da geliyor. Ne alacaksınız?
Ama ama elim yetişmez ki, ta yukarıda.
Ne var burada? Eyvah ya tahmin ettiğim şey mi alacaklar acaba?
Kafasına vurdu çocuk.
Kafasını mı vurdu annem? Ablası öp.
Oş.
Öp ablası öp geçsin.
Nasıl yapayım?
Hay.
Ne var burada? Bir dakika dur bir dakika yetişmez. Elin yetişmez.
Aa kaldırdım.
Hayır. Hayır.
Elin yetişmez yapma.
Hayır. Gelmiyor. Ulan Poyraz bana.
Aa!
Nereye gidiyor? Ne yapacağım biliyorum.
Ya bir şey yok orada tamam diyorum yok bir şey.
Ya biliyorum. <clears throat> He, bunlar benim.
Aa!
Benim. Benim.
İnanmıyorum. Elif baban hazineyi buldu.
Benim. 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 Al bu da senin.
Aa, İnanmıyorum.
Al. Al bu da senin. Bak şekerlere bak.
Elif alıyor hepsini.
Ee?
Görüyor musun anneciğim?
Ee?
Aa para da benim oldu.
Aa!
Aa yandım lan.
Kaybettin. Kaybettin maalesef.
Bak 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 bak. O nereye gidiyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Bak bak bak.
Para.
Bak bak.
Para nerede? Hayır, olmaz, mızıkçılık bu.
Bana ne?
Hayır. Parayı da almış Elif.
Ya bana ne ya?
Hayır, verir misin?
Tamam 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 kazandım, tamam sen kazandın.
Verir misin büyük ödülü? Ver şimdi Elif'e takdim edeceğim. Elif'e ben vereceğim şimdi. Evet. Şimdi bu paranın sahibi, yarışmayı kazanan, dört bin T L'yi alan Elif oldu. Huu!
Ama ben şeker Senin yerine ona.
Elif kazandı. Topla topla topla. Geliyor, almaya geliyor. Topla topla topla, hepsini topla. Maalesef şekerleri babası aldı. Ödülü de büyük para ödülünü Elif kazandı.
E ben parayla o şekeri alırım ki.
Hepsini alırsın hem de on katını alırsın.
He, alırsın alırsın.
on katını bile alırsın anneciğim. <gasps> Ne yaptı?
O şansa bak, bir kutu daha düştü.
Bir kutu daha geldi.
Oh.
<gasps> İnanmıyorum, bir sürü
Oh.
Çık çık sen paralar git.
şeker. Aman ne yapacağım onu desene. Benim bir sürü param var.
Yani.
Poyraz ne oluyor?
Kıskanma.
Elif, Elif ne yapıyorsun? Elif yapma. Poyraz yırtacak hepsini.
Lan iki yüz ver. Hadi gel.
Poyraz'a bak.
Topla topla topla. Elif Poyraz şekerleri topluyor. Elif de paraları topluyor ya. Elif sen daha şanslısın baksana. Onlar şekerin derdine düşmüş. Elif de akıllı davranıyor. Paraları alıyor. Bir tane iki yüz aldı gördüm. Bir tane iki yüz aldı.
Ya işte ya.
Elif al çabuk iki yüzünü. Çabuk çabuk gel cüzdana yerleştirelim hadi. Gel gel gel. Şekerlere bak ya. Baban da bir sürü şekerleri yere düşürdü.
Gel gel.
Hmm.
Poyraz sen ne yapıyorsun? Ben Elif'in yanına gidiyorum. Paralar Elif'in oldu. Elif Elif ah.
Bak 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 bak.
iki yüz de buraya düşmüş. İnanmıyorum, iki yüz de baban almış. Elif Elif iki yüz liranı almış. Koş koş koş. iki yüz T L'ni almış koş. Ay burada da şuraya da puding düşmüş ya.
Ya niye söylüyorsun ya? Al al al.
Ver ver ver. Al bendekini de al. Çabuk çabuk koş, cüzdanı da koş.
Anne.
Koş koş, hepsini sakla, geliyor geliyor.
Anne.
Paralara bak, bir sürü iki yüz lira. Elif bu ne? Cüzdanın nerede? Çabuk çabuk cüzdanını getir.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Burada. Burada burada.
Ver. Getir getir getir. Ver, ver bakalım, gel gel gel. Hepsini yerleştirelim. Bakalım senin cüzdanında para var mı? Bakalım. Aa, hiç paran yok mu?
Yok.
Elif cüzdanında.
Şimdi milyon tane alacağım.
Oo. dört bin T L oldu Elif. Bakalım onlar ne yapıyor? Elif baban ağlıyor.
Ayşe ben sana gittim.
Elif ağlıyor.